olmanın haklı gururunu ve mutluluğunu yaşıyoruz. Hoş geldiniz. Kişinin önünde aynen şunları söylemiştir. Burada üç adımı buraya kayd ile mübahi.
Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kulübümüzü ziyaretinin yüz beşinci yıl dönümü. Bugün e, başkanımız e, ve yönetim kurulu üyelerimiz Büyük Önder'in e, kulübümüze yaptığı ziyaretin iadesi amacıyla, iade-i ziyaret amacıyla Anıtkabir'de onun huzurunda bulunuyorlar ve e, ona rahmet ve minnet e, dilekleriyle saygı duruşunda bulunuyorlar. Biz Fenerbahçeliler Kuvayi Milliye'den e, bu yana bu ülkenin bekası için şehitler vermiş, Cumhuriyetle özdeşleşmiş, Atatürk'ün ilke ve devrimleri doğrultusunda onun gösterdiği aydınlık yarınlara inançla yürüyen Türkiye'nin en büyük sivil toplum örgütüyüz. Bu güzel gün hepimize kutlu olsun.
Fenerbahçe olarak biz daha Cumhuriyet kurulmadan bu topraklarda toplumsal dayanışmaya katkı sağlamış, sporda itici güç olmuş ve ortaya koyduğu değerleriyle, duruşuyla, ülkesinin emrinde, atasının izinde olmasıyla, yetiştirdiği binlerce sporcusuyla, gölgesinde kenetlenen milyonlarca taraftarıyla, Türkiye'nin gözbebeği, birlik, dayanışma ve dik duruşun sembolü, gücünü de Atatürk sevgisinden alan eşsiz bir camiayız. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında Fenerbahçe'mizin kendine çizdiği yol çok açıktır. Atamızın üç Mayıs bin dokuz yüz on sekizde kulübümüze yaptığı tarihi ziyaret, Çanakkale ve Kuvayi Milliye ruhunun sembolü olduğunu bizlere işaret ederken, hatıra defterimize yazdığı sözler de bizlere eşsiz sorumluluğumuzu bir kez daha hatırlatıyor. Fenerbahçe Spor Kulübü olarak ülkemizi uluslararası alanda başarıyla temsil eden sporcularımızla, olimpiyatlara hazırladığımız genç evlatlarımızla, atamızın aydınlattığı yolda Cumhuriyet'in feneri olmaya ve var olduğumuz her alanda katma değer yaratmaya devam edeceğiz.
Mücadele ettiğimiz dokuz branşta binlerce sporcumuz ve milyonlarca taraftarımızla ait olduğumuz bu toprakların gençlerini en iyi ve en nitelikli şekilde yetiştirerek ülke sporuna katkıda bulunmaya devam edeceğiz. Değerli konuklar, bizler Türkiye'nin en özel ve en güzel kulübünün üyeleri ve temsilcileriyiz. Fenerbahçe, kültürü, ilkeleri, temsil ettiği değerleri ve duruşuyla bir spor kulübünden çok daha fazlasıdır. Spor salon ve sahalarında da estetik güç ile sarı lacivert aşkın birleşmesiyle ortaya çıkan bir üstünlük ve ayrıcalık abidesidir Fenerbahçe. Bir asırdan uzun süre devam eden bu vizyon ve misyonumuz sarı lacivert coşkuyla asırlar boyu devam edecek ve Türk spor tarihinin en görkemli başarılarında Fenerbahçe'miz yine hep başrolde olmaya devam edecektir.
Müze ve Arşiv Kurulu Başkanımız Sayın Selman Arınç'ı davet ediyorum. Buyurun efendim.
Atatürk'ün Fenerbahçeli olduğunu biz zaten Tarih, Müze ve Arşiv Kurulu olarak defalarca ifade ettik. Çok yakın bir zamanda, bundan üç gün evvel de bir tesadüf eseri denk geliyor için Yüksek Divan Kurulu'nda da ben bunları tafsilatıyla anlatmaya çalıştım. Ben o zaman bir, bir çok e, kısa bir şiirle günün anlamına uygun olarak sözlerimi bitirmek istiyorum. Şiirden sonra da çok kısa, elimizde tarihçi olduğumuz için elimizde belgeler var. Biz belgelere göre konuşuyoruz, belgelerle konuşuyoruz. Atatürk'ün Fenerbahçeli olması sadece lafta kalmasın. Bunu biz belgelerle de açıklamamız, bu belgeleri bulmamız lazım. Bir, üç tane çok kısa, tamamını okumayacağım, belge var.